Bahar ayı geldi, çiçekler açmaya başladı ve arı yetiştiricileri yeni sezon hazırlıklarına başladı. Dünyanın en kaliteli balının üretilmiş olduğu Toros Dağları'nın eteklerinde arı yetiştiricileri yeni sezon hazırlıklarına hummalı bir şekilde başladı ve yazın üretecek olan bal için gerekli çalışmaları yapıyorlar. Yanımızda Erdemli'nin altmış beş yıllık arı yetiştiricisi olan ve bal denince, arı denince, arı ürünleri denince akla ilk gelen Şahbaz Çay amcamız var. Yaşı yetmiş üç yaşında ve hala arı yetiştiriciliği yapıyor. Arı ürünleri üretiyor ve insanlara şifa dağıtıyor, insanlara organik bal veriyor ve organik balla birlikte en lezzetli balların sofralarına gelmesini sağlıyor. Hemen kendisine mikrofonu uzatıyoruz. Şahbaz amca, yeni sezonunuz hazırlığı hayırlı olsun.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor?
E, yeni sezon hazırlığımız çok güzel Allah izin verirse. Şimdi burada yeni sezona başladık. Arı şimdi Kuluçka'da. Burada kuluçka döneminde yeni petekler veriyoruz. Beşinci ayın onunda Toros Dağları'nın zirvesinden alacağız biz balı. Burada sadece arı yavru yapıyor. En kaliteli balı müşterilerimize böyle ora, orada oranın balını sunacağız. Kekik balı, kır balı.
Evet, ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz şu anda?
Şu anda arıyı kuluçkaya hazırlıyoruz. Kuluçka yapıyor. Taze petekler veriyoruz. Onun içine taze balları koyduğu zaman daha kaliteli oluyor. O temizliğini yapıyoruz. Ona göre kendimizi ve arıyı hazırlıyoruz.
Bu sene yağışlar az oldu. Bereketli mi olur? Bal üretimi nasıl olur? Kalite nasıl olur?
Bu sene yağışlar az olduğundan dolayı bal orta şekerli olur yani orta bal yapar. Pek iyi yapamayabilir fakat kalite en yüksek olur. Ee, sezon öyle olduğu zaman, yağış az olduğu zaman ballar daha kaliteli oluyor.
Evet, ballar e, kaliteli oluyor. Yani bu sene balı e, kaliteli tüketecek e, insanlarımız. E, bal kaliteli olduğu zaman da tabii insan vücuduna daha sağlıklı, daha çok faydası oluyor. Ve yanımızda Şahbaz amcamızın oğlu Murat Çay var. O da babasının yolunda gidiyor, babasına destek oluyor. Babasıyla birlikte arı ürünleri yapıyor ve arı yetiştiriciliği ile uğraşıyor. Şu anda kendisi de aynı şekilde sezona hazırlanıyor ve soruyoruz. Murat Bey, kolay gelsin, yeni sezona hazırlanıyorsunuz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ee, yeni sezona evet e, başladık, merhaba dedik artık. Ee, Havaların biraz ısınmasıyla aslında e, kı- kış ayı çok geç bitti. Ama e, sezona hazırlandık yani. Hazırlanıyoruz. E, taze peteklerimizi veriyoruz. Torosların zirvesine arılarımızı hazırlıyoruz. E, polen alımımız, propolis alımımıza yaklaşık bir hafta içerisinde başlayacağız. Yeni sezona, sezona merhaba diyeceğiz.
Evet e, Murat Bey, e, havalar kurak gitti biraz. E, siz de e, kurak gitmesinden dolayı e, Şahbaz amca gibi balın kalitesinin iyi olacağını düşünüyor musunuz?
Evet, e, aynen öyle. Çünkü e, yıllardır bu işi yaptığımız için e, Nisan ayının içerisinde de iki sefer e, yağışlı geçerse sezonun çok güzel olacağını tahmin ediyoruz. E, meteorolojide de kontrol ettiğimize göre e, Nisan ayı da yağışlı geçeceğini belirtiyor. Ve çok ümitliyiz yani e, yeni sezonda baldan.
Evet, yeni sezondan ümitliyiz diyorlar. E, bir tarafımızda e, balın piri, e, Erdemlimizin e, bal üreticisi denince akla gelen e, tecrübeli Şahbaz amcamız. Bir tarafta ise onun oğlu Murat Çay. Evet, Erdemli'de e, tabii e, bütün e, vatandaşlarımız elinden geldiği kadar mesleklerinde, işlerinde başarılı olmaya çalışıyorlar. Bizler de bunu haber yapıyoruz, insanlarımıza duyuruyoruz. Erdemli'mizin Toros Dağları'nın eteklerinde yıllardır arı yetiştiriciliği yapan ve bal üreten, polen üreten, propolis üreten, arı sütü üreten üreticilerimizden de yeni sezon için isteklerini, taleplerini ve e, görüşlerini aldık. İnşallah e, yeni sezonda arı yetiştiricileri de gerekli e, desteği alırlar, gerekli balı üretirler ve hem rekolte bakımından hem de fiyat bakımından istedikleri seviyeye gelir. Biz de buradan bol bereketli bir sezon diliyoruz.
Güzel. Balın birini ortaya çıkar.